Selam. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Seyyah, sizler Seyyah Tayfa. Bugün mükemmel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Godzilla'yı hepiniz biliyorsunuz. Aslında insanlığa faydalı bir dinozor. Koca kertenkele, artık ne derseniz deyin arkadaşlar. Yalnız insanları seven bir yaratık diye biliyorum. Peki Siren Head? O tam bir baş belası. Şimdi birlikte Godzilla versus Siren Head videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım videoda neler olacak. Gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizinle birlikte izlemeye karar verdim. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumlara Godzilla yazarsanız şöyle güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu tarz videoların devamı için aramıza katılıp seyyah tayfa olabilirsiniz dedikten sonra ben videoyu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an sahil kenarında çocuklar oynuyor, insanlar neşeli, yaz geldi. Gerçi burada hava kapalı ama burası uzak doğu olmalı. Muhtemelen Japonya sahilleri ya da Çin sahilleri, bilemiyorum artık. Bir saniye, bir saniye, etraf sallanma. Aga, bakın kum kale yıkıldı. Boş ver kum kaleyi, karşıya bak, denizin içinde. Ulan bu kaç metre? Oha. Yalnız hiç insan dostu görünmüyor. İnsan canlısı görünmüyor arkadaşlar. Muhtemelen bunlara saldıracak mı bilemiyorum da abimiz de hala ayakkabı derdinde. Bırak şimdi ayakkabının toz olmasını, topukla. Boş ver ayakkabı giymeyi ya. Kaç oradan, kaç. Arkadaşlar hala bir tanesi de kamera almış. Kamera. Oha, uçak gitti lan. O ne lan? F on altılar falan gitti. Bir saniye, biri orada gömülü kalmış. Arkadaşlar bayağı heyecan. Ne oldu lan? Kız da kendini oraya gömüş, çıkamıyor bak hele. Neyse, Allah'tan uçaklar gitti. Muhtemelen Godzilla'nın işi bitti ama ben Godzilla'yı farklı biliyordum ya. Ne oldu lan? Aga bu bir Japon dizisi. Ne oluyor lan bu şimdi? Bu, bu nasıl bir şey? Godzilla arkada yanıyor. Kız çıktı. Oha. Kendini o şekilde düşünüyor. Hayal kuruyor. Yalnız Godzilla hala ölmedi arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Canı acıdıkça intikamı daha da acı olur. Boş yere bu şekilde saldırıyorlar. Aslında bıraksalardı hiçbir şey olmayacaktı. İnsanlara saldıran bir yaratık değil ki Godzilla. Ne yapıyorsunuz aga? Bunlar Çin lan. Bunlar Çinli mi Japon mu? Anlamadım gitti lan. Arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok merak ettim. Yalnız Çinlilere daha çok benziyorlar. Gerçi bunlar beyaz tenli lan. Çinliler biraz daha kara kuru oluyorlar. Çinli mi Japonlu? Çinli mi Japonlu? Kafam oraya gitti. Neyse. Abilerimiz şu an gördüğünüz gibi oha, bir bela bitmedi. Şimdi de Siren Head belası, kaçıyorlar. Kaç kaç kaç, arkana bile bakmadan kaç. Siren Head nereden çıktı lan? Ama ben oha üf, çok kötü oldu onlar. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer bıraksaydınız Godzilla'yı Siren Head'in işini bitirirdi. Neyse bakalım.
Arkadaşlar yine askerler geldi oradan. Bir tanesini aldı. Yapma yapma yap. Of, çok kötü düştü, çok kötü düştü. Adam kaçıyor. Caddeler boş. İnsanlar. Yalnız onun bir adımı senin elli yüz adımına eşdeğer ya. Bakın bakın. Caddeleri boşaltıyorlar. Bir saniye. Ablamız arabaya binip oradan kaçacak galiba. Yalnız araba daha tehlikeli olabilir. En azından şimdi ara sokaklara falan girersin. Bina içine girersin. Arabayla açık hedefsin. Geliyor. Geldi. Arkadaşlar. Bir saniye, Siren'i de atlatacak mı? Siren kafa. Sen nereden çıktın? Godzilla ile işimiz bitmeden siren kafa geldi. Ablamız ne yapıyor lan burada? Saklanmaya çalışıyor. Bir de karton ket gelirmiş. Mükemmel olurmuş. Ne oldu lan? Oha, bina yıkıldı. Yukarıda. Bir saniye, gene bir şeyler oldu. Aga onun ayağı mı lan? Yok. Bina yıkıldı lan, bina yıkıldı. Bakın demirler falan. Arkadaşlar. Film acayip sardı ama söyleyeyim, çok heyecanlı. Bir de bu gece olsaydı mükemmel olurdu. Of, altında kalmış. Yüzü falan yara içinde. İnşallah bir şey olmamıştır lan. Hala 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 orada elini uzatıyor. Kaç oradan kaç. Kızı bıraktın lan. Abi kızı bıraktın. Siren kafa. Evet. Eski günleri hatırladı. Bu kız da böyle garip garip rüyalar görüyor. Bir saniye. Bir, iki, üç. Üç tane siren kafa. Abi bu halüsinasyonlar görüyor korkudan demek ki. Kaç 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 kaç. Aradan kaç da. İlgisini çek bari, kız kurtulsun. Yalnız kız nasıl kurtulacak ki? Üstünde bir sürü beton şeyler var. Bir saniye, burada askerler vardı. Evet, silahları bence al. Aynen. Aynı şeyleri düşünüyoruz. Askeri götürmüş ya, vay be. Siren kafaya ancak bazuka işler. Hadi bakalım, tam kafadan. Kızı hala almaya çalışıyor. Görüyor musun bak hiç. Of. Tam sırtından yapıştırdı. Ama ama ne olacak? Tabii ki senin peşine gelecek. Bir saniye, bir şeyler oldu. İşte bu. Ben size söylemiştim. Godzilla insanların tarafında. İnşallah öyledir. Yoksa iki tane belayla hiç uğraşılmaz. En azından o kızı kaldır oradan. Hadi çabuk. Oyala. Aga şu taşı alırsa kurtulur. İnşallah bir şey olmamıştır. Ufak tefek sıyrıkları var ama şu taş biraz ağıra benziyor. İyi iyi, güçlü. Aferin. Tamam. Hadi bakalım, onu da al. O da tamam. O demiri de almalısın. Hadi. Yapabilirsin hadi. Arkadaşlar ben burada heyecanlandım lan. Evet tamam, güzel. Güzel. Şimdi onu sırtına al. Uyandırmaya çalışma. Ya zaman kaybı. Neyse uyanıyor galiba. Evet evet uyandı. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi kalkar ayağa bak. Aga tamam, kendine geldi. Hadi kaçın oradan.
Ne çabuk çıktınız oradan. Yalnız görüyorsunuz Godzilla ile Siren kafa burada bir kapışma, bir V S atacaklar. Tam da dediğim gibi. Tam da dediğim gibi. Evet, dürbünle seyrediyor. Çok iğrenç bir kafasını çevirdi lan. Godzilla da ağzından elektrik gibi bir şey çıkardı. Aga, havanın dalgalanmasına baksanıza. Ortalıkta savaş havası var. Şimdi büyük bir savaşa şahit olacağız. Ne yapıyorsun sen? Aga bir şeyler yapıyor. Kız. Hayır. Bu işe yaramaz. Pokemon topu. O hiçbir işe yaramaz. Bir saniye. Aga kızın foto kitabı. Neyse bu. Bu olabilir mi? Transformers. Olabilir sanki. Ne yapacaksın lan? Ondan mı korkutacaksın saydın? Bu ne aga? Oo. Onu tam kafaya, kulaklığı arkadaşlar, Bluetooth kulaklığını tam kafadan vuracak. Evet, AirPod gidiyor bir tane. Ama yalnız yanlış yanlış kişi attın. Aga sen yanlış kişi attın ya. Kulağına attı. Ha tamam, ona zarar vermek için değil. Bak mesaj gönderiyor ona. Tamam, şu an çözdüm. Siren kafa ses dalgalarıyla Godzilla'nın üstünde kötü bir etki oluşturuyordu. Godzilla bu yüzden bir şey yapamıyordu. Yalnız gördüğünüz gibi akıllıca bir çözüm. Tam kulağına attı. Godzilla o sesten kurtulunca tabii ki siren kafanın işi bitti. Şimdi kız Godzilla'ya aşık mı oldu yoksa lan? Yalnız bu ablamız biraz garip, ben size söyleyeyim. Bak hele bak. Evet, bir anda romantik bir filme döndü lan. Yalnız rüyadan uyanacak şimdi aniden. Hadi hadi hadi, gelebilir her an. İşte bu. Tam da dediğim gibi. Sen bekle. Tabii. Ula. Başka biri çıktı ya. Tabii o kadar uğraşmaya da değmedi. Enteresan bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bu Japonların ya da Çinlilerin yaptığı videolar çok güzel oluyor. Arkadaşlar bir Godzilla Siren Head V S'si ile karşınızdaydım. Yarınki videoyu sakın ama sakın kaçırmayın. Gerçekten güzel bir videoyla karşınızda olacağım. Yarına kadar görüşürüz. Bay bay.